Hadi arkadaşlar, başlayalım maçımıza. Of, paydosun bitmesine tamamdır, hadi. Maç başlıyor arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Hesabı yeni aldım. Almadım da yeni indirdim. Video çekeyim, oyunu çok sevdim. Brawl Stars videosu da gelecek. Kafa Topu 2 de gelecek. Kanalıma 10 abone olunca <laughs> Brawl Stars videosu gelecek. 20 abone yok. 50 abone olunca da Kafa Topu 2 gelecek. Yorumlar kısmına bekliyorum. Yorumlar kısmında bekliyorum. Hangi oyunu istiyorsanız indirin. Sadece PUBG istemeyin. Yaşım küçük diye babam izin vermiyor. Daha maç başlamıyor yani ölebilirim. Biraz gezelim, size burayı tanıtayım. Burası gemi, adı gemi. Arkadaşlar, burası gemi ve maç başladı. Biraz sesi indireyim. Rahatsız oluyorlar komşular. Oyuna başlıyorum. Keskin nişan. Aha aha, bomba patladı. Nerede lan bu mal? Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Öldüm. Baksana. Arkadaşlar, intikamımı alacağım ben bundan.
Kusura bakma. Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Arkadaşlar, maça başlayalım. Arkadaşlar, hep ölüyorum. Bu ne ya? Valla ben oyunu yeni indirdiğim için pek bilmiyorum. Ama abonem çok büyüyünce inşallah büyürüm, meşhur olurum Enes Batur gibi. Hayalim o, hep Enes Batur gibi olmak. Bakın arkadaşlar. Ama sizin için oyunu indireceğim. Yani indirdim zaten. Oyunu yani tövbe ya, hep ağzımdan çıkmıyor. Ya işte seviyemi büyüteceğim. Oyunu öğreneceğim. Tam kafadan vurdum. Biraz gezeyim burada, karnım doysun. Gez Hasan, gez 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 gez. Bu arada adım Hasan ha. Bak birisi geldi. İki kişi öldürmüşüm. Bir de mutlu oluyorlar.
Yani iki kişi olunca da hep panik geliyor. Korkuyoruz. Şimdi yer değiştirelim. Hep aynı yerden gitmeyelim. Var ya, en kolay yer bura. Videomuz kaç dakika olmuş? Arkadaşlar bakın. Hakkınızı helal edin. İnşallah maçı kötü gidiyoruz herhalde. İyi gidiyoruz. Hadi kötü düşünmeyeceğiz. Hep iyi düşüneceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bye. Bu ne ya? Bu ne? Tövbe tövbe. Bu ne Allah? Allah Allah. Sis bombası kullanayım. Sis bombası. At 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 at. Kaç lan kaç. Sis bombası benim yanımda bu. Oo, kötü gidiyoruz ha. İki kişi yeniliyor. Arkadaşlar ve yenildim.